Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Kitty oynuyoruz. Esma da yanımda.
Merhaba.
Merhaba. Hadi gel gidelim. Kitty bizi öldürmesin. Kırmızı anahtarı buldum ama açmışlar zaten. Almana gerek yok.
Tamam.
Açmışlar kapıyı. Gel. Beyaz fareler gelin.
Gelin fareler. Ne yapacağız?
Gel.
Buradan şu. Sonra. Kırmızı.
Kapağına yakalanacaktım. Şu kapağına yakalanmak. Yakalanmak yok. Şuraya gidelim. Kitty nerede ya?
Değil mi? Hiç ortalıkta yok.
Hı, evet.
Şurada güzel bir yer buldum. Ha. Top.
Mavi anahtar lazım bize.
Birisi şuraya bir şey koymuş. Tekli kalmış. Bizim aldığımız kurallar.
Evet, hemen koş. Birisinde vardı o yukarılarda.
O zaman gidelim.
Hadi koş.
Onu açtık mı tamamdır. Kitty'yi kurtarmış oluruz.
Ben benzini götürüyorum.
Gitmiyor.
Sen git istediğin yere.
Yok, ben gitmeyeceğim bir yere. Senin yanına geleceğim.
Şu benzinliği açıyoruz.
Orada kro var sanki gördüm.
Yok. Her tarafı ara, belki buluruz. Bak burada yok, bir şey yokmuş. Düştün mü? Neredesin?
Hayır.
Hayır. Kitty geldi arkadaşlar. Bakın orada.
O kadar hızlı koşamıyorum.
Göremiyoruz.
Merhaba. Oh, arkadaşlar sizi oradan kurtarmalıyım ama nasıl?
Biriler, bir, birileri mi yakalanmış?
Aa!
Seni de mi yakaladı?
Ya.
Şimdi sizi kurtarmaya geleceğim. S-
Beyaz kediler sizi kurtarmalıyız ama nasıl? Ya ben...
Selena'yı çağırın.
Hadi el ele tutuşun arkadaşlar. Dur. Dur Selena'yı çağıralım diyelim.
Hayır. Ama Selena'yı çağırın. Sizi göremiyorum. Yardım edeceğim sizi. Yardım edeceğim. Kurtaracağım sizi. Aa, kaçın. Şu yeşil anahtarı alayım. Hey, bay bay.
Aa, delirdik burada biz. Kurtarmadın bizi. Koş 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 kaç.
Yardım edin.
Kaç sen kaç, sonra bizi çıkarırsın.
Aa!
Daha Kitty peşimde. Ne yapacağım ben şimdi? Nerede ki? Bu anahtar nerede? Onu bulmam lazım.
Merak etme burada.
Yeşil. Aa! Yeşil. Orada şey var mı anahtar? Neredeydi bunun anahtarı ya?
Birisi almıştı.
Söyleyin. Ama o da düştü. Öldü o.
Hı hı.
Arkadaşlar sizi kurtaracağım. Merak et.
Ya. Ölüyorum. Susuzluktan, açlıktan. Ölüyoruz.
Tamam kurtaracağım sizi de. Nerede bu anahtar? Bunu bulana kadar buradan çıkmayacağım. Aa! Hayır. Kaçın. Aa! Atladı yere. Niye atladı bilmiyorum. Kaçın, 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 kaçın. Aç kapıyı. Burada yoktu. Nerede bu? Nerede? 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 Açın kapıyı.
Orada gelme.
Tamam gelmiyorum. Bak, anahtarı bulmaya çalışıyorum oradaki.
İki saat orada bekliyor.
Tamam. Nerede bu ya? Benzin doldurmuş.
Hep söyleme, söyleme. Hop git ya. Kaç.
Yardım edin.
Çıkın.
Çıktım ben.
Ya çıkın, çıkın izleyin şuradan.
Hayır. Aa öldüm. Arkadaşlar öldüm ya. Basalım.
Basalım. Üç oldu. İki oldu şimdi. Üç, iki, üç, iki. Üç, iki. Üç oldu. Üç, üç tane biz. Bot olalım.
Player. Player olsun.
Hayır, şu.
Tamam bakalım kim Kitty oluyor arkadaşlar. Esma oldu arkadaşlar Kitty. Yuppi oldu.
Yuppi.
<laughs>
Niye ben bana
Pinky.
çıkmak istiyorum.
Pinky. Oh no. <gasps> Olamaz. <laughs> Yardım edin. Yardım edin. Pinky diyor. Yardım edin. Pinky. Yardım edin.
Öldürdüm.
Tamam. Arkadaşlar geldik. Pinky'yi kurtarmalıyız.
Haha, birisini, birisini yakaladım.
Olamaz. Hemen anahtarı bulmam lazım oradaki. Olamaz.
Şurada bekleyeyim de dedek tutayım.
Arkadaşlar. <gasps> Aa, ben ne olduğunu anladım. <laughs> Buldum. Kaçın.
<laughs>
Ben de var anahtar, merak etmeyin, yakalanabilirsiniz. Ben de anahtar. Kaç.
Çıkmış.
Evet, kaçırdım onu. <laughs> Şaka şaka, o bizi izliyor şu an.
Hı, öldü be.
Ah, kafam kafam sıkıştı.
Ne kadar da güzelmiş.
Evet.
Şöyle. Dönüşelim. Şuraya girelim. Ve oradaki kişiyi yakalayalım. Kim var? Girmiş.
Aşağı kata gidelim. Uyudu. Kitty uyudu arkadaşlar. Bana bir izin verebilir misin?
Burada birisi geçmiş ne? Nerede bu? Allah Allah. Şurada delikten girmiş, o zaman ben çıkayım buradan. Boşuna gitmeyeyim. Boğuluyorum burada be. Yukarı çıksam da yukarı çık. Allah ah ah ah, ah delik var. Oraya gitmeye çalışacağım.
Şu an Kitty'nin gölgesini gördüm. Yukarıda şu an arkadaşlar. Ona bir oyun oynayacağım. Merhaba Kitty. Hehe, düştü. Şimdi beni öldürür. Bak, arkadaşlarımı kurtarmak için ne var bende? Aa, kaçın kaçın kaçın. Beni öldüremezsin ki, öldüremezsin ki.
Tuzak kurma oraya. Ay tuzak kurdu ya. Ama basarsam yine de şey olabilir ki. Hehehe. Kurtulabilirim yine de. Bye, geçtim tuzağa basmadan. Aa bastım. Anne, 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 kaçın. <laughs> Kurtulabildim. Şu an Kitty yattı. Kal öyle, tamam mı? Bay bay. <gasps> Çıktı Kitty. Kaç, kaçın, kaçın.
Aşağıya mı insan?
Merhaba.
Aşağıya mı?
Merhaba. Bay bay. <laughs> Kimseyi öldüremedin ha. <gasps> Birisini öldürmüş, seni kurtaracağım dostum. Öl. Öl. Kaçın. Kaç.
Ne diyorsun sen?
<laughs> Ben açmıştım ki. Bir dakika. Kitty, Kitty bir dur. Esma bir dur. Esma, Kitty, Kitty, Kitty. Bak. Sen benden ne istiyorsun? Hı? Bir söyle söyle öldürmeden. Ne istiyorsun? Sana vereyim. Ne olur ne olur beni öldürme ne olur.
Tamam tamam gel ya. Gel yaklaşmanı istiyorum.
Ha, hayır hayır öldüreceksin.
Vurmayacağım vurmayacağım. Gerçekten bak.
Söz ver.
Sadece tuzak kurdum o kadar. İstersen geleyim yanına. Ya ne?
<laughs> Beni kandırdı.
Açayım mı?
<laughs> Açamazsın ki. Yardım et.
Yardım et.
Yardım et. Arkadaşlar gördünüz mü beni nasıl kandırdı ya? Ne yapıyorsun ya? Sıkıştı buraya. Yardım. Hapishanede kaldım. Masada bir tane anahtar var. Onu alıp bize açın. Açın kapımızı. Lütfen. Lütfen açın kapıyı. <gasps> Kivinç. Nerede bu? <laughs> Sen niye öyle beyazsın? Ne bakıyorsun ya? Açın kapıyı, ben az önce açmıştım. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Çok ama çok.
Geliyorum.
Kaç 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 kaç.
Oh.
Kitty, beyaz kediyi yakalam, fareyi yakalama. Çünkü o bize çok lazım. Çünkü onun elinde anahtar var, bizi çıkardı. Tamam mı? Sakın öldürme. Tamam mı? Tamam mı?
Of. Hayır dedim.
Evet demişsin.
Hayır dedim.
Evet demişsin.
Hayır. Tuzak kurdum bak. <gasps> Burada bir anahtar var. Burayı alamazsınız.
Olamaz. Kitty, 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 gel kitty, kitty. Ben onu alacağım. Unutma bunu. Aldım bile onu. Şaka yap. Sen nasıl geçtin oradan ya?
Ben geçerim, ben gideyim.
Hop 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 hop. Hayır.
<laughs>
Piyano çalayım.
Ne? Ya. Şöyle yapalım.
Ne oldu he Kitty? He he? Aldık mı senin anahtarını? Hemen aşağıya inip şu kartı koy. Gel gel gel. Koş.
Geliyorum o karta.
Aa. Koş hemen, koş koş. Bak gel gel gel. Gel şuradan gel gel.
Geliyorum. Kuru alamazsınız.
Biz kapıyı açtık ki çoktan. Bay bay.
Ya.
Pinky. Pinky. Gel buraya. Prenses Sütane. Seni çok özledim. Yardım et. Arkanda Kitty. Açıldı. Heh, Pinky. Pinky. Yardım et. Hayır. Aa!
Hey, hey, Yuriş. Neredesin?
Geliyorum. Esma. Kim oldu? Neyse. Bak şurayı açmamız lazım. Bilmiyorum.
O şey. Mavi. Ba, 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 ba. Mavi, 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 ma, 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 mavi. De, de, de. Neyse.
Aa!
Öldün mü?
Hayır.
Seni yakalarsa ben zaten kurtarabilirim seni. Bende o var.
Ah, öldürdü.
Aa, beni de öldürdü.
Ne yapacağım?
Ya olamaz ya.
Kazandım.
Hemen başlasın. İstediğime basayım.
Ben bot.
Ben de bot. Acaba kim olacak? Ben oldum. Bu sefer ben oldum. Kitty ben oldum arkadaşlar bak. Böyle kaldım, uyuyorum şu an. Gitmek istiyorum. Yok yok.
Yakaladı.
<laughs> Hepinizi yakalayacağım.
Oradaki nasıl geçti oradan? Hapisin içinden kaçtı.
Hapisin içinden mi kaçtı? Şimdi onu da öldürürüm.
Beni kurtarmaya geliyor. Şaka gelmiyor. Kurtarın beni. Evet. Bakın ben sizi kurtardım. Sizi kurtarmak için bir şeyler buldum ama beni yakaladı gitti. Anlayın beni, açın kapıyı. Şuradan bir anahtar alsaydım keşke. Ah. Bakın.
Esma şu an çok sinirlendi.
Açın kapıyı. Açın dedim.
Bir sürü tuzak kurdum.
Of.
Bu kapıyı açamayacaksınız. Anladınız mı? Bu kapı... Hayır. Uyku geldi.
Hmm. Gel bakayım buraya.
Çıktım.
Kafana kafana vurayım.
Çıktım.
<gasps> Kim seni kurtardı?
Şu beyazlı.
Beyazlıyı takip ediyorum zaten. Gel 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 gel.
Şaka, o beni kurtarmadı, daha hapisteyim. Az önce geçti beni gördü ama kurtarmadı. Ya öldürdün mü? Bak.
Tuzak koyayım şuraya. Açınca ölürsün. Burada anahtar var.
Aa.
Ve o senin kapını açıyor. Alamam ki. Birisi seni gelip kurtarsın. <laughs> O nasıl öldü ya? Hapishanede kalmış. Nasıl girdin? Ben onu öldürmedim ki. <laughs> Kendisi girdi.
Gir.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan?
O bana yapıyor be. Ne yapma, ayıp. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Duvarı. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kafana vurarım. Kafanıza kafanıza.
<laughs>
Niye zıplıyorsun? Parti mi var be?
Hadi anahtarını çıkart ve şuraya çıkıp yap.
Onda anahtar yok ki. Anahtarı düştü. Gel bak gel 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 gel. Nyam nyam nyam.
Bu ne ne? Bak.
Birisini daha yakaladım. Başka kim? <gasps> Beyaz da. Ay sıkıştım şuraya. Ay ay ay. Hayır düştüm. <gasps> Beyazlı seni çok arıyordum. Kazanan Yurdane.
Gördünüz.
Ne yurdusu ya? Yurdane.
<laughs> Kim oluyor bakalım.
Bakalım.
Ben bu sefer bot değil şuna. Turuncu.
Player. O player. Esma sen oldun.
Bir.
Tam da şey videoyu bitirirken. Derin. Neyse beni öldürme, tamam mı? Ben bu Pinky'yi geçiyorum aynısı.
Home. Tatlım gerçekten bir şey yapmayacağım, gel.
Kitty gel yanıma.
Gel.
Gel gel böyle. Böyle buraya bak.
Gelmişim.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Kitty. Beni niye öldürdün? Kitty abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Bildirimleri açsınlar mı?
Evet.
O zaman arkadaşlar Kitty'nin dediğini duydunuz. Lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.